Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine başka bir seride daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey olacak. Öncelikle video tabii ki de zamansız zamana kayıtlıdır. Yani geniş bir zamanda geçmiş, gelecek ve şu an karması içerisindeki bir zamanda artık ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zaman geçerli olacaktır tabii ki de. Evet, şimdi şöyle bir özet geçmek olursa bu videoda daha çok burçlara spiritüel bir rehberlik gözetiyorum. Öyle söyleyebilirim. İlk kartta şurada arkadaşlar daha altta derinlerde yatan bir enerjiden bahsedeceğim. Burada da yine Deniz Kızı Oracle kartlarında da arkadaşlar enerjinize bakacağım. Bu kehanet enerjisi gibi de düşünebiliriz. Yani daha ilerleyen süreçte diye düşünebiliriz. Bu enerji aktif olacak olabilir ya da şu anda aktif olmuş olabilir, oluyor olabilir. Bu da aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiden bir mesaj olabilir ya da genel olarak bir kavram sizin karşınıza çıkabilir. Yine buradaki bu neydi? Sırlı sembol kartları. Bu kartları beğeniyorum. Oldukça çok yönlü mesajları var. O yüzden bunu seçtim. Durumunuza bakmak için, sadece durumunuza bakmak için bu kartları kullanacağız. Ve hissiyatınız da tabii ki de bunun içerisinde olabilir. Bu sembol, buradaki çıkacak semboller bizim için önemli olacak. Altında vurguladığı kalıplar da dikkat etmemiz gereken hususlardan olacak. Yani bu konulara dikkat edebiliriz. Ne çıkarsa artık bizim için önemli olacak. İlerleyen süreçte de şu anda da önemli olacak kavramlar olabilir. Benim mesajlarım enerji mesaj kartları. Bu da kehanet içerir. Yani kehanet içerme olasılığı yüksek kartlardandır benim tasarladığım. Aynı zamanda enerjinin mesajıdır. Yani var olan enerjiden çıkan bir mesaj olarak size gelecek. Burada da arkadaşlar niyet ve hedef. Niyet ve hedefi inceleyeceğiz burada da. Çıkan kelimeden, kavramdan niyet ve hedefi inceleyeceğiz. Yine Osho dönüşüm ve Osho Zen kartlarımız var. Osho dönüşüm kartını bu arada bu videoda ilk defa kullanacağım. O da hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Yani bu kart hususunda çalışıyorum arkadaşlar. Derin derin uzun uzun zamana yaya yaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü gerçekten derin bir kart bunlar. Hani bu kartların ardında ve bu kartın ardında şöyle söyleyeyim size. Bu kartın ve bu kartın ardında derin felsefeler var. Ve yaşanmışlık var. O yüzden saygısızlık etmek istemiyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuda. Neyse. Evet, bu sonra şöyle bir geliyoruz. Şuraya yine burada da tavsiyeler verecek gerçi ama ya hepsi bir tavsiye içeriyor. Onu söyleyebilirim ama hani burası bir tık daha nasıl desem uygulamalı ve kehanet içeren diyoruz. Burası da şuradan sonrası da içsel olarak size gelecek olan tavsiyeler her zaman geçerli.
Bunlar daha çözümsel, bunlar daha hani kadersel mi desem. Ama ikisi de eş zamanlı önemli olacak arkadaşlar. Şimdi evet, başka ne söylemedim? Söylemediğim bir şey var mı? Ha, bu var arkadaşlar. Şu kartımız var. Şimdi bu kartı sevdim. Sevdim. Neden? Çünkü hayatın yasalarıyla ilgili bir kart serisi bu. O yüzden önemli olacak bizim için. Son nokta vuruşu da bununla yapacağız arkadaşlar. Bu yasaları lütfen burçlar hangi yasa çıktıysa o yasaya özellikle hayatında dikkat etsin. Bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız tekrardan dönüp tekrardan açıp izleyebilirsiniz. Bu bir giriş videosu. Bu giriş videosunu her burcun başına koyacağım. Videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama bu çekim şu anda giriş 5 dakika civarında sürecektir diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce niyete daha dahil olabilmek için kanala abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Destek oluyorsunuz, görüyorum, abone oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde abone sayımız yükseliyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. O zaman başlayalım.
Selam arkadaşlar. Ay dondum var ya. Dondum. Battaniye ile çekeceğim. O kadar çok üşüyorum ki size anlatamam. Ay. Ellerim buz gibi. Ah. Boğa burçlarıyla devam ediyoruz. Boğa burcu, <clears throat> Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, boğa olanlar bu videoyu dinleyebilir. Açıklama kısmını videonun başına ekleyeceğim için tekrardan açıklamayacağım arkadaşlar. Başlıyoruz. Şöyle derin nefes alalım bir. Şöyle tütsünü koklayayım. Sigarayı bıraktım, tütsü bağımlısı oldum. Ben bir şeye bağımlı olmasam şaşarım zaten. Evet, derinlerde yatan enerjinize bakıyoruz arkadaşlar bu kartlarla. Bakalım ne çıkacak boğa burçları için. Bakalım ne çıkacak derinlerde yatan enerjiniz. Daha derin bir enerji olarak değerlendirebiliriz bunu boğa burçları için. Hava, hareket.
Evet. Hareket enerjisi var arkadaşlar. Şöyle bakın, atlar gökyüzünde şaha kalkmış, koşuya başlamış gibi. Bir hareket enerjisi var arka planda. Ya da yükselmekte olan bir hareket enerjisi var. Ve hava kuvvetiyle diye düşünebiliriz. Hava elementinden de geçersek şöyle uçuşkan, onu da bahsetmeden yani daha düz bir bakış açısıyla bakarsak uçuşkan, hafif enerjiler geliyor size arkadaşlar. Ya da şu anda öyle enerjiler sizi sarmış. Ve bu sizi harekete geçiren enerji. Onu da söyleyebilirim. Şimdi kehanet enerjinize bakalım. Olağan enerjinizde de olarak da yorumlayabiliriz. Çünkü biliyorsunuz bir zaman karmasının içerisinden sesleniyoruz size. Herhangi bir zamanda dinleyeceksiniz bunu. Ve o zaman geçerli olacak. Her sefer dinleyişinizde ayrı ayrı tatlar bırakacak. Evet, devam et dedi. Arkadaşlar yani harekete devam. Burada da bir hareket enerjisi var. Yoğun olarak hareket enerjisi hissediliyor. Bakın burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Deniz kızları hareket halinde. Bu sefer de denizde. Fakat burada da dalgalı bir deniz var. Yani aktif bir şekilde hedefleriniz doğrultusunda ilerliyor olabilirsiniz. Olacak olabilirsiniz. Yani artık durmanın zamanı değil boğa burçları. Siz de biraz tembellik yapmayı seversiniz diye biliyorum. Evet. Artık tembellik yapmanın zamanı değil, harekete geçme zamanı olduğundan bahsediyor. Şimdi diğer kartımızda da şunda da sevdiğiniz kişiden mesaj gelebilir ya da ne bileyim genel olarak bir mesaj gelir, kavram gelir. Onu yorumlayabiliriz. Bakalım ne gelecek. Çok hareketli olduğu için bu kartlar bunu şey yapıyorum. Evet, kavram geldi. Tutku ateşi dedi. Evet. Sizi tetikleyen şey tutku ateşi. Harekete geçmenizi sağlayan etmen tutku ateşi olabilir arkadaşlar. Tabii tutku ateşi hayatın her alanında olabilir ama genelde tabii ki de aşk. Bu kart mesela aşk özelinde aslında tasarlandı diye düşünürsek aşk konusunda da olabilir bu. Yoğunlukla aşk konusunda olmak üzere hayatınızın her alanında bir hareket enerjisi şu anda hissediliyor. Onu söyleyebilirim ve bu tutkulu bir hareket. Evet, çok böyle istekle, azimle bir hareket bu. Boğa burçları. Şimdi durumunuza bakıyoruz. Bu sırlı sembol kartlarıyla. Bakalım neler oluyor.
Gelmek isteyen var mı? Yok. Evet, hayatınızda şu anda pozitif şeyler oluyor. Bakın, iş veya aşk durumu ile ilgili haber beklemek, haber gelmesi, mutsuzluğun bitmesi, isteklerine kavuşmak. Arkadaşlar hayalinizdeki bir kişiye kavuştunuz galiba ya da istediğiniz, birlikte olmak istediğiniz bir kişiye kavuştunuz. Ondan bir haber bekliyordunuz ve o haber gelmiş olabilir. Şu anda onu görüyoruz burada ki hareketlenme var zaten sizin enerjinizde. Ve tutku ateşiniz yanmış. <laughs> Şimdi sembol kartlarına bakıyoruz. Güzel gelişmeler oluyor gibi. Bakalım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Vallahi şu anda, hatta şu anda bir şeyler olmuş gibi. Bakın zümrüt çıktı. Yeşil renkte. Yeşil renk nedir? Kalp çakrası arkadaşlar. Kalp çakranızda bir düzelme var şu anda. Ve bunun da elementi, etkileyen maddesi hava. Hava elementi. Zaten burada da hava elementiniz çıktı. Air, motion, hareketlenme. Evet. Çok birbiriyle bağlantılı çıkıyor farkındaysanız. Aşkla ilgili bir durumlar oluyor hayatınızda. Yeşil renkle ilgili konuların yükselişini, iyileşmesini, ilişkiye başlamayı sembolize eder. Evet, bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. Bu ilişki sizin istediğiniz bir ilişki. Çünkü burada diyor ki mutsuzluğun bitmesi, yani sizi mutlu edecek bir ilişki bu. Ve istediğiniz. Devam edelim. Şu ana kadar hepsi pozitif çıktı bu arada. Gelmek isteyen bir kart var mı? Özellikle gelmek isteyen. Sanki var gibi arkadaşlar. O yüzden birazcık daha bekleteceğim. Bakın. Bu geldi. Şimdi unutmak belki de en iyi seçenektir dedi. Bu bu da düştü. <laughs> Şaka gibi gerçekten. Arkadaşlar şu an gördünüz değil mi neler olduğunu gördünüz. Elimden fırladı, aşağı düştü. Ne düştü biliyor musunuz? Seni çok istiyorum düştü. Bakın şurada seni çok istiyorum kartı düştü. Bir yana da diyor ki unutmak belki de en iyi seçenektir. Neyi unutacak bilmiyorum. İlişkiyi unutacak olabilir ya da aranızda yaşananları unutacak olabilir. Fakat bu kendini attı yani. Seni çok istiyorum kısmı attı kendini. O yüzden ikisini de kabul ediyorum arkadaşlar.
Kartlar çok enteresan ve garip bir şekilde birbiriyle uyumlu olarak. Bakın bu da döndü. Bu da mental iyileşme, mental düzelme kartı. Bakın burada yani mental derinleşme olarak da yorumlayabiliriz. Bakın burada ağacın kökeninde, dallarında bir bilinç düzeyi oluşmuş. Yani bir şeyler yerine oturmuş, köklenmeye başlamış. Bir şeyler kafanızda artık o puzzle tamamlanıyor gibi, oturuyor gibi. Kafanızı şüpheye düşüren hususlarda bir sağlamlaşma, bir kökleşme yaşanıyor diyebiliriz. Şimdi Oşezen kartlarına bakalım. Çok yoğun şekilde aşk enerjisi hissediyorum burada. Onu söyleyeyim. Galiba boğa burçları aşık oldu. <laughs> Bakın geçmişi bırakmak çıktı zaten. Şimdi geçmişi bırakmakla benim kartlarım, tabii benimki de kehanet kartlarından, enerji kehanet kartlarından. Şimdi unutmak belki de en iyi seçenektir diyor. Burada da geçmişi bırakmak diyor. Yani geçmişi bırakıp artık yeni yollara çıkmak istiyor olabilirsiniz. Bu ilişkiye başlamak olabilir ya da yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Yeni bir heves olabilir. Yeni bir ilişki hevesi içerisinde olabilirsiniz ve artık geçmişte peşinize takılan kişileri bırakmak istiyorsunuz yani. Ağlardaki balıkları artık bırakmak ve hayatınızdaki işte istediğiniz kişiye odaklanmak, fokuslanmak istiyor olabilirsiniz. Bu yepyeni bir şey, biri gibi geldi bana. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çünkü geçmişi bırakıyorsunuz artık. Yeni enerjiler istiyorsunuz. Ki burada da zaten duygularınızı hareketlendiren yeni enerjiler mevcut. O çizenlere bakalım. Çok bariz bir şekilde buraya kendisi attı. Evet, seyahat, yolculuk. Yani bu bence içsel bir yolculuk. Zaten şu kartta da bağlantılı. Şöyle içsel bir yolculuğa çıkıp bir aydınlanma yaşamışsınız gibi bir haliniz var. Yani bir şeyleri kafanızda oturtmuşsunuz gibi sanki. Evet, bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu gerçek bir yolculuk da olabilir bu arada. Fakat bu yolculuk birazcık bence, yani bu kartlar söylüyorsa bunu, bu bilinç düzeyindedir yani. Bunu da zihnen bir yolculuktan bahsediyor.
Bu yolculuğun içerisinde olabilirsiniz. Bu yolculuk hiç bitmez yani. Siz yani bu dünyadan gidene kadar biteceğini ben zaten sanmıyorum ama evet böyle bir yolculuktasınız. Yani böyle yolunuzu birazcık buluyor gibisiniz şu anda. Daha netsiniz en azından, öyle söyleyeyim. Kartlara bakıyoruz. Bu beni al dedi zaten. Evet. Evet, zaten kartlarınızda genel olarak baktığımda çok anın içerisindesiniz şu anda. Boğa burçları. Evet, an dedi zaten burada da. Anda kal. Ne geçmişte ne de gelecekte. Burada da ne dedi arkadaşlar? Geçmişi bırak dedi. Değil mi? Geçmişi bırak gitsin dedi. Takılıp kalma yoksa ilerleyemezsin dedi zaten. Aynı şekilde burada da unutmak en iyi seçenektir diyor. Şöyle göstereyim. Artık yani şu an enerjisiyle mesela tutku ateşi hissediyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü tutku ateşi seni çok istiyorum çıktı. Ya buna doğru aksiyona geçmeniz öneriliyor arkadaşlar. Yani evet, anda kal diyor. Andaki enerjileriniz de bunlar zaten. Hareketlenme, tutku ateşi vesaire. Açıkçası çok sıkıntılı bir durum göremedim. Şu anda her şey yolunda gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar şu kartla ilgili bir husustan daha bahsetmek istiyorum. Sadece aşk olarak değerlendirmeyelim. Bu iş konusunda da bir haber bekliyorsanız onun da yakında olumlu şekilde sonuçlanacağını delalet. Evet, bu kart döndü. Egonun hileleri çıktı. Tavsiyelere geçtik. Bayağı mental tavsiyelere geçtik. Farkındalık tavsiyelerine geçtik. Kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et. Şimdi ego tuzak. Ego tuzak. Şimdi siz tuzağa sokar. Ondan sonra der ki doğru yoldasın der. Oysa ki sen tuzağın içerisindesin. Bunu fark etmiyorsun. Gözlerini kör ediyor çünkü bağlıyor. Harekete geçmeni engelliyor. Burada kalbinizin sesini dinlemek önemli. Zaten zümrüt çıktı, yeşil renkler çıktı genel olarak. Yani arkadaşlar kalp çakrası. Şimdi kalbinin sesini dinle diyor. Bu kalp olumlaması, kalp çakrası olumlamalarını yapmaya devam edin. Ve daha böyle faydacıl yaklaşımdan ziyade daha sevginin gücünü kullanarak yaklaşımlarınızı belirleyin. Cadı ay kartlarımız ne diyor bakalım.
Evet, kutsal kadınlık çıktı. Yani burada dişil enerjiniz yükselmiş olabilir ya da yükselmesi gerekiyor olabilir. Birazcık daha anlayışlı ve duyarlı yaklaşabilmek için, daha empati kurabilmek için dişil enerjinizi yükseltmeniz gerektiği hususunda bir bilgi aldık. Ve gücüne geri dön diyor. Yani sen gücüne geri dön diyor burada. Bir güçlenme yaşayacak olabilirsiniz. Çünkü bu da enerji kehanet kartı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Enerji kehanet mesaj kartı. Benimki de öyle, bu da öyle. Şey diyor yani. Gücüne gel diyor. Gücüne adım at. Güce adım at diyor. Kendi gücüne. Bu enerjiyi dengelemeniz, denge hususunda çalışmalar yapsanız fena olmaz. Tabii ki de ben şeyi düşünmüyorum yani eril enerjinin eril bir kişide eril enerjinin daha dişil enerjiye göre daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Kadında da tam tersi. Yani bu dengeyi artık kendi içerisinizde yakalamanız gerekir. Yani tamamen eril de olmaz yani. Yoksa anlayamazsın zaten karşındakini. Bu ne diyor dersin yani. Öyle bakarsın. Birazcık daha duygusal, yaratıcı ve dişil enerji alanlarına kayabilirsiniz. Erkek olsanız bile yani. Kadınsanız zaten dişil bir insansınızdır büyük ihtimalle. Buna daha da hani çünkü boğa kadınlarında eril enerji de yüksektir. Şimdi bu da bir gerçek. Hani görece diğerlerine göre birazcık daha yüksek olabilir. O açıdan siz de daha dişil dişil hareket etmeyi deneyebilirsiniz şu günlerde, izlediğiniz zamandan sonraki ya da anın enerjisinde işte. Yeterince iyisiniz diyor. Çok olumlu, pozitif çıktı açıkçası. Boğa burcunun belki birazcık kısa sürebilir. Çünkü gerçekten her şey açık ve net. Yani üzerinde konu ne kadar konuşulabilir bu şüpheli. Yeterince iyisiniz üzerinde ben ne konuşabilirim ki arkadaşlar? Yeterince iyisiniz yani. Kendinizde bir eksiklik hissetmeyin. Şu yasalar çok önemli buluyorum. Finalde buradaki çıkacak olan yasa Boğa burcu için özel olmalı. Özellikle şu sıralar diyelim. Ve manalı olmalı yani. Şifa yasası. Tüm hastalıkların sebebi enerji tıkanmasıdır. Işık sağlıksızlığın düşük titreşimlerinin dönüşüm geçirmesini sağlayarak şifa verir. Evet, ışıkla beraber olun.
Enerji tıkanmaları hususunda kendinizi rahat bırakın. Yani kasa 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 artık böyle taşa dönmüş olabilirsiniz. İçinize ata ata ata. Onları serbest bırakın. Patlamanız gerekiyorsa patlayın. Ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Bağırmanız gerekiyorsa bağırın. İşte ne yapmanız gerekiyorsa bu enerji kanallarını bir şekilde açın. Topraklanabilirsiniz. Koşu yapabilirsiniz vesaire vesaire. Bu size kalmış. Evet boğa burçları, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.